Sizlerle birlikte bu elimdeki efsanenin oyun performansını inceleyeceğiz. Baksanıza 5 tane oyun yükledim. Aslında bak. Bak aslında 4 tane. Çünkü bu launcher. Tamam, şimdi ilk başlayalım. İlk önce buradan başlamak istiyorum. Hepsini bir dakika oynayacağız. Buna be. <laughs> Az önceki bildirim sesini duydunuz mu? Ha, açıldı, dur. Bekliyoruz. Ben şurada videoyu keseceğim. Abi hep bu yazı çıkıyor. Nox lisans olayla. Tamam yaptım. Evet arkadaşlar, yemek yiyip geldim. Annem beni yemeğe çağırmıştı. Tamam. Klasik mod. Klasik. Tam bir tane şans alalım. Başla. Rakiplerim seçildi. Uf. Yeşil.
O neydi lan?
Green.
Sizin green'inizi de başlarım he. Başlayacağım. Aha.
Uno.
Aha. Biz sıçtık. Bizi yenecek. Aha. Aha.
Green.
Senin ben var ya. Ağzına tüküreceğim he. Al. Senin yüzünden bitti ya. Tamam. Çıkalım. Şu bildirim sesini çok seviyorum ya. Tamam, sıra Block Blast'te. Bunda 5, ben bunda 20.000 puana ulaşmaya çalışacağım. 3 kere kaybetme hakkım var. Ya çünkü video uzun olmasın ya. Hadi. Açıl. Çünkü telefon dolabilir. Birazcık dolu. Oyununa şekilli şükürlü şeyler gelmiş. Good. Combo. Ya birazcık donuyor oğlum. Bunun oyun performansı kaç? Dokunmatik arızası da diyemem. Ya yanlış yere gitti ya. Hamlelerimize bile, bile puan veriyor bu oyun ya.
Oha. 1180 puana ulaştık bile. Oh. Boşalttık.
Unbelievable.
Altın. Hayır ya, yanlış koydum. Oyunun verdiği şeyler sayesinde boşalttım. Heh. Dörtlü geldi. Şöyle koyalım bir şunu. Da böyle. Dörtlü bloktan. Konuşmayı bırakayım da oyuna odaklanayım. Kan kaşındı ya. Olamaz. Bir hakkım gitti. Şu kadar puan. Çıkan reklama bak. Cringe reklam. Abi bazı reklamlar cringe oluyor. Bazıları ise yapamıyor ya. Şu mobil oyun reklam çilesi nedir anlamıyorum ben. Bu ne lan? Oğlum ben bunu rahatça boşaltırım. Parantez içinde şüpheli. Burası doldu bile lan. Boşalttım. Renk değişmedi. Oha. Bu ne lan? Yuh artık, gelen temaya bak.
Excellent. Good. Unbelievable.
Good. Good. Unbelievable.
Neyse 9 dakika olmuş bile, çıkalım bence. Plants vs Zombies'e gitsem mi ya? Çok çöküyor ama. Açıl lan. Yok, bu açılmıyor arkadaşlar. Sırada Geometry Dash var. Evet, sırada Geometry Dash var. O telif sorunu olmasın diye sesi tamamen kapatacağım. Çünkü telif sorunu olacak. Videom engellenecek. Ya üst arkadaşım yine müzik açmış. Son ses dinliyor. Sesi ta buraya geliyor ya. Yalan mı söyleyeceğim agalar? Bunlar speed'e kaçmışlar. Lobide açık unutmuşum. Ya neyse, ne olacak sanki? <coughs> Ya al, yukarıda telifli müzik dinliyor ya. Ya telifli mi bilmiyorum ama. Abi yine de dinlemesin, teliflidir.
Hadi. Ay, öldük. Makro kaydetmiştim ben, dur. Yok, şimdi makroyla falan uğraşamam. Speed hack. Ben de açacağım lan speed hack. Onlar açmış, ben de açacağım. 1.5 yapmışlar hem de. Böyle de çok zor oluyor ya. Oğlum, bir şey diyeceğim. Android'de voice chat yok. Peki ya PC'de var. Bu ne? Abi, bir tane tuş ekleyemezler mi? Mesela pause menüsüne bir tane tuş eklerler böyle ya da pause menüsüne değil. Şu üstte. Sanırım garip duracağı için yapmamışlar onu. Yok, olmuyor. Ben Speed 2 kapı. Yok lan, makro vardı. Başlat lan. 34 MSI. MSI değil, MS. Seviyenin yarısını Wave'le oynuyor bak. Lan Geometry Dash neyse telifli müzikler kullanmış. Bazıları telifli ya da değil ya. Bilmiyorum hangisi telifli hangisi değil. Neyse, güzel performanstı. Bak şu Plants vs Zombies açılmadı ama yine de ben güzel dedim. Ya oynanır ya bu cihazda oyunlar ya. Ya peki ya PUBG falan değilse, PUBG gibi oyunları kaldırmaz bu. Çünkü 2 GB RAM'i var.
Oğlum depolama kalmamış bile. Mükemmel mi? 15,4 GB kullanmışım ama yine de güzel performans. Hadi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.